Ben Mescid-i Aksa'yım. Müminlere sözüm var. Bir asırdır içimde dinmeyen bir sızım var. Rab mübarek kılmıştı, kutsal bir mekan idim. Üç mescitle birlikte seçilmiş hakan idim. Son Nebi'nin izini bünyemde taşıyordum. Nebiler otağıydım, şerefle yaşıyordum. Müminlerin kıblesi, miracın durağıydım. Ömer'in emaneti, İslam'ın bayrağıydım. Kur'an'ın İsrasında Allah'ın ayetiydim. Tekbirler, secdelerle ümmetin mabediydim. Bir süre Haçlıların çizmesiyle ezildim. Şark'ın Selahaddin'i tarafından sezildim. Mücahitler ordusu yıldırım gibi geldi. Müslüman kanı döken zalimlere eceldi. Kudüs tekrar hak dinin mukaddes şehri oldu. İslam ile dört yanım şanla, şerefle doldu. Asırlardır ezanım çevreme nurlar saçtı. Milyonlarca Müslüman secde edip el açtı. Tam 400 yıl boyunca Osmanlı toprağıydım. Dünyaya huzur veren Türk İslam bayrağıydım. Öyle bir gün geldi ki değişti her şey birden. Kopardılar bir anda bünyemi yüce birden. Sürur veren onurlar karanlığa dönüştü. Artık bundan sonrası bir enkaz, bir çöküştü. İşgal ile birlikte yakıp yıkma ölümler başlamıştı bölgemde, bitmek bilmez zulümler. Zulümlerle birlikte engellendi ibadet, yayıldı her bir yana büyük baskı ve şiddet. Kudüs, Gazze, Şeria, her bir yanım yanıyor. Filistinli müminin ta yüreği kanıyor. Siyonistler doymuyor katliamı vahşete, kapılıyor çocuklar şiddetli bir dehşete. Bin parçaya bölünmüş o küçücük bedenler, bir gün hesap verecek bu zulmü seyredenler. Bombaların altında masumlar inlemekte, bu feryat figanını acep kim dinlemekte? Bombalarla ölmeyen açlıktan kırılıyor, anneler bebeğine son defa sarılıyor. Vahşi bir soykırımda vuruluyor siviller, on binlerin kanını akıtıyor sefiller.
Sel akıyor gözlerden, kan gölü oldu her yer. Öyle bir acıdır ki ölümden daha beter. Canavarlaşmış bunlar, insanlığı bulamaz. Vicdan, merhamet gibi duyguları olamaz. Filistin'de görünen sadece kan, ızdırap. Her yer viran bir halde, her taraf olmuş harap. 100 yıl önce başlayan zulmet dinmek bilmiyor. Bir asırdır beklenen felah niçin gelmiyor? Bir avuç mücahidin direniyor bu zulme. Razıyız Yüce Rabbim senden gelen her hükme. Ancak senden dileriz medet Allah'ım medet. Filistinli müminin tek hedefi şehadet. Yeter ki ezanlarım susmasın ebed müddet. Gönder bizlere Rabbim birlik, bütünlük, vahdet. Allah'ım yardım eyle, son bulsun artık zulüm. Bekliyoruz lütfunla rahmet dolu bir çözüm. Allah'ım yardım eyle, son bulsun artık zulüm. Bekliyoruz lütfunla rahmet dolu bir çözüm. Sağ olun, teşekkür ederim.